Kovalar için ne söyleyecek bakalım. Bu haftaki mavi dolunay kovaları nasıl etkileyecek? Sağlıkta uyarımız var onlara.
Var. Şimdi aslında onlar bu hafta tahammülsüz insanlara hiç dayanıklı olmayacaklar.
Diğer tabloda gelsin arkadaşlar.
Dolayısıyla panik atak, psikolojik problemler, ruh sağlığı, nörolojik etkiler olası bir durumdur.
Ruh sağlığı. Zaten şeyi de ona göre yazmışsın. Ruh sağlığınızı önemseyin diye yazmışsın şeyde.
Lütfen ruh sağlığınızı çok önemseyin. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, bu hafta bankalarla ilgili alacak verecek konuları sizi biraz yorabilir, zorlayabilir ama sorun olan her şeyi titiz, düzenli çalıştığınız takdirde çözümleyebileceksiniz. Aynı zamanda ama sorunlu işler, problemler yaşadıysanız bu sorunların da ortadan kalkmasına özen göstereceksiniz. Ama merak etmeyin, haftanın 3. 4. günüyle birlikte her ne kadar sizi yıpratmış, yormuş işlerden yana birazcık şikayetçi olsanız da çarşamba günü itibariyle, Merkür günü itibariyle artık şikayetçi olmayacağım, yaşanmışlıkları mevzu etmeyeceğim, gündemime taşımayacağım diyerek de kararlılık göstereceksiniz. Özellikle bu dönem iş hayatınızı değiştirmek için doğru bir hafta değil. Ama uzun bir süredir işinizi değiştirmekle ilgili planlarınız varsa, hatta belki haftalardır, aylardır böyle bir değişim projesi üstünde çalışıyorsanız, emek harcıyorsanız o fırsatı yakalayabilirsiniz. Harekete geçip değişim yapmak için her ne kadar gerilemekte olan gezegenler eyvah değiştireyim mi dedirtirse size, değiştirmekten korkmayın. Aynı zamanda borçları ödeme konusunda, alacakları toplama konusunda inanılmaz şanslı olacaklar.
Süper.
Daha önce bir arkadaşınıza ya da iş nedeniyle birine maddi açıdan yardımcı olmuş olabilirsiniz. Kişi ödeme yapması gereken parayı size vermemiş olabilir. Bunu uzun bir süredir kaybettim, kaybettim diye üzülüyorsanız bu hafta o paraları toparlayabilirsiniz.
İnşallah.
Ve kesinlikle elinize geçen imkanlarla da mutlu olabilirsiniz. Aşk hayatınızda yaşadığınız kötü günleri artık geride kalıyor. Tamamen sona eriyor. Ayrılar birbiriyle birleşecek, kavuşacak. Hadi aramadı aramadı diyenler, dargınlar barışacak.
Dargınlar barışacak.
Aralarında husumet olanlar o husumetleri çözecek.
Giden geliyor diyorsun.
Gidenler geri geliyor. Ama kişi bekliyorsa, geliyorsa kapı çalındığında açsın, beklemiyorsa O da onun deneyimi.
Peki.
Onun düşünmesi gerekiyor. Sağlıkta ise ruh sağlığınızı ne olur önemseyin. Zaten Kova burcunun bu hayattaki en önem vermesi gereken sıhhat ve sağlık alanı ruh sağlığıdır.
Ruh sağlığı.
Kesinlikle. Bir ikizlerdir, bir de kovadır bak, nörolojik ve ruh sağlığıyla alakalı.
O da çok önemli. O da çok önemli.
Çok önemli. Akıl bir çizgide. Çizginin öbür tarafına atladığın anda rahmetli babamın bir sözüydü, bir daha geri dönemiyormuşsun. O yüzden aman biz bu çizgide kalalım, böyle de devam edelim.
Spotumuz ne?
Spotum onlara. Mümkün olduğunca huzurlu olmaya özen gösterin.
Evet, huzurlu ol. Ruh sağlığını önemse. Çünkü bu hafta yaşayacağın bazı olaylar ruh sağlığının bozulmasına neden olabilir.
Kesinlikle.
Allah göstermesin tabii, insanın akıl, ruh sağlığı beden sağlığı kadar çok önemli.
Çok önemli, çok önemli.
Ruh ve beden bir bütün çünkü. Peki önerim var mı onlara? Hani şunu yapın, böyle davranın.
Yani benim kovalara önerim maneviyat, meditasyon.
Peki.
Maneviyat ve meditasyon. Zaten cumartesi günü için çok önemli bir çalışma vereceğim.
Az sonra.
Evet, az sonra.
Bütün burçları bitirelim. Cumartesi günü mavi dolunay var.
O dolunayda bir meditasyon vereceğim. Yetiştiremezsek de Instagram'dan verelim istersen.
Tamam, yetiştiririz inşallah. Yani bir an önce toparlayalım.